Merhaba oyun ustası takipçileri, ben Sinan ve kaldığımız yerden Dumb Ways to Die 2'ye devam ediyoruz. Ama tabii ben Dumb Ways 2'de direkt seslendirdim. Daha kolay olur. En son Freeze Wheel'da kalmıştık. Yani diğer bir haritada. Diğer bir haritamızda kalmıştık. Biraz ses kısalım yine. Gidelim hemen birkaç bölüm daha yapalım. Abi bugün 3 video attım be. Bu da 4. olacak. İnşallah bugün de atarım. Ben vallahi çok fena gaza geldim. Ben bir sürü video atacağım bugün. Zaten 3 tane oldu. Bu da 4. olacak. Wrestle Jump atamayacağım. Çünkü Altan yok. Altan'la Wrestle Jump atmaya çalışacağım. Çünkü tek kişilik biliyorsun sıkıcı. Sadece bir kere şey yapmıştım. Tek kişi. O da hoş geldin diye. Sadece yani o. Çünkü bu oyunla falan yani başlamak istemedim. Kanalın ilk videosuna. Ay kolay bebek işi be. <laughs> Hemen dondurma veriyor. Buz gibi şeyi bırakıyor. Şeker kamışı gibi. Nasıl ya? Neyse olur böyle şeyler. Ah vallahi yaptım. Farklı her bölgede oyunlar farklı oluyor. Neden bazıları aynı? Çünkü o ilk başlangıçtı. Hani bizim ilk birinci bölüme girdiğimiz vardı ya. Onda bütün bölümler oluyor. Hadi be ya, yenildim bu sefer. Penguen bana vurdu. Ben bir penguenden bile daha güçsüzüm. Hadi bunu da yapamadım be. Ay çok az kalmıştı aslında. İki kere daha vurup şey yapabilseydim olmuştu. Neyse. Bu ne be? Neyse. Biz bir kere daha yapalım mı? Aynen aynen. Son bir kez daha yapalım. Slap. Tokat. Bir tokat daha. Abi biz yendik yani. Biz penguen dövme ustasıyız. Hop. İşte bu oyun ustası dediğim böyle olur. Abi nasıl ya? Aa hocam hile var cidden. <laughs> Ya bırak bu işleri hacı abi ya. Bırak bu işleri, devlet işleri kardeş. Evet. Bence bu güzel, hiç fena değil.
Bu arada oyun gemisinden daha sonra video atmaya başladım. 12 video sonra benim şu an 3 videom oldu. O bir günde 2 attı, ben 3. Dün atmadı herhalde o. Ama emin değilim. Zaten ona bana zaten kardeş kanalım, ona yardım etmem lazım. Yardım etmem lazım. <laughs> Ne yani? Yardım etmem lazım derken işte kardeşiz. Ya kardeş kanalız işte. Öf. Bak bu sefer daha iyiyim sanki. Yine diğer puanımı geçtim. Bunu yapacağım. Yaptım. Yaptım. Bu bölümde uğursuzdum. Bu bölümü hiç yapamamıştım. Ha, burada gittim. Ha be. Böyle azıcık kala zaman bitiyor. Bitti mi hocam? Vallahi bitti. Bitti vallahi. Evet, 956 puan aldık. Olmuş ama ne yapalım yani? Ustalık konuşuyor. Neyse. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmemeyi ama özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.